Sana kimin nesi? Anneciğim. Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz şimdiden canlı yayınımıza. Lahmacun içliyoruz. İsi like atabiliyorsan at canım. Aa, sesimiz güzel çıkıyor. Eşimle birlikte, eşim bir yandan iç malzemelerini hazırlıyor. Ben de lahmacunun içini hallediyorum.
Anne, yanıma gel, beni özlersin, özledim.
Geleceğim anneciğim. Bunu halledeyim. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an lahmacunlarımızı hazırlıyoruz.
Eşim de bir yandan soğanları doğruyor. Hazırlık yapıyoruz. Şu an bizi 14 kişi izliyor. Yorumlar acaba buradan mı bakıyoruz? Eğer kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Ya.
Vereyim abi.
Şimdi tamam. Sen alıyor musun, ben alayım mı? Yeah, thank you. Şimdi lahmacunlarımızı fırına vereceğiz. Size şöyle göstereyim. Şuradan görebilirsiniz. Size bir tanesinin nasıl yaptığını göstereyim.
Klein beetje.
Hemen Rotterdam'da yaşıyorsanız buyurun.
Teşekkür ederim. Şurası dağınık gözüküyor olabilir. Şimdi sürekli servis yaptığımız için bir yandan toparlıyoruz ama bir yandan da düzenlemeyi ihmal etmiyoruz. Dediğim gibi eşim buranın için hazırlık yapıyor. Şöyle size göstereyim. Hazırlıklarımız devam ediyor. Sabah elhamdülillah lahmacunlarımızı yapmıştık ama yarısından fazlasını sattık. Şimdi dedik akşama doğru yoğun oluyor. En güzeli fazladan yapalım. Burada da içini kendimiz yapıyoruz. Bizim fırınımızın en büyük özelliği günlük taze olarak yapıyoruz. Asla dipfrize kenarlara atıp böyle tekrardan ısıtıp yapmıyoruz. Yaptığımız her gün taze taze buradan alabilirsiniz. Rotterdam'da yaşayan herkese dükkanımıza bekliyoruz. Eğer abone de olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Eşimle birlikteyiz, dükkanda duruyoruz. Gördüğünüz gibi dönerlerimiz de bitti. Sadece tavuk döner değil mi hayatım o? Sadece tavuk dönerden azıcık kalmış. Eğer like tuşuna da basarsanız çok seviniriz ki keşfetimiz açılsın. Hazırlıklar devam ediyor. Şimdi eşim bunları fırına attığı zaman size göstermek istiyorum. Onu da görmüş olursunuz. Bizim günümüz böyle geçiyor. Bizi nereden takip ediyorsunuz, nereden izliyorsanız yazarsanız çok seviniriz. Şöyle bırakayım. Normalde ben her zaman günlük videolar çekiyordum. Evden yayın açıyorduk. Ama artık iş başa düştü. Dükkandayız. Ama lütfen takip edin, lütfen. Çünkü akşama çok güzel bir tarifle geleceğiz. Tatlı tarifimiz olacak. Eğer abone olursanız bu videoyu izlemiş olursunuz. Yeni gelenler like tuşuna basarsa keşfetimiz de açılır. Şimdi size birazdan eşim nasıl fırına atıyor size göstereceğiz. Dediğim gibi bizim fırınımızda günlük taze lahmacunlar yapıyoruz. Çıtır çıtır, taze taze yemek isteyen varsa Rotterdam'daysanız Asırlı Silinge'deyiz. Her zaman Doğan Bakıray'dayız, sizi her zaman bekleriz.
Eğer yeni gelen arkadaşlar like tuşuna basarsanız keşfetimiz de açılır. Şimdi birazdan size onu göstereyim. Göz hakkınızı helal edin. Şimdi size göstereceğim. Şöyle ustamızın ellerinden fırına attık. Size çıktığında o sıcacık dumanın üstünde lahmacunu kim yemek istemez? Size onu da gösteririm. Bizi nereden takip ediyorsanız yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Şöyle. Eğer abone de olursanız kanalımıza, tekrardan söylüyorum. Akşam nefis ve çok güzel bir tatlı tarifimiz olacak. Ona da katılmış olursunuz abone olursanız. 10 dakikadır yayındayız. Lütfen like tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Şimdi şöyle göstereyim. Rotterdam'dayız, Hollanda'da yaşıyoruz. Şöyle bırakayım.
Chicken or beef milk?
Ya. Size şöyle yapayım. En groot kapsalon. Bir tane büyük kapsalonumuz var. Başka bir şey var mıydı? Tamamdır. Şimdi şöyle kasaya doğru gidelim. Size de göstereyim. Kapsalonumuz var. Groot kapsalon. Sonra opslaan yapıyoruz. Fiyatlarımız da böyle Rotterdam çevresine göre gerçekten en uygun yerlerden biri bizim dükkanımızdır. Bütün pizzalarımız 9,95 gördüğünüz gibi. Türk pizzamız 3,5. Şimdi birazdan size de daha detaylı gösteririm. Şöyle bakalım eşim ne yapıyor. Şöyle bir yandan marullarımız doğranıyor. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız abone tuşuna basarsanız da mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.